Ve hakem Ergün Mutlu maçı başlattı. Bir tarafta on iki Spor, bir tarafta on Spor, on, on iki. Aziz'den kötü bir vuruş geldi. Şimdi on Spor hızlı başladı. Güzel bir çevre kontrolü. Yusuf Melle. Melle gördü şimdi Arda Güler. Arda Melle. Topu Murat kaptı şimdi. Murat girdi orta sahaya Murat. Murat gördü şimdi Aziz'i. Fenerbahçeli Aziz. Fenerbahçe'nin cenabetli Aziz'e de bulaşacak mı derken Roberto Carlos güzel bir şut denemesi. Aynı tam bir Harry Kane gibi. Şimdi Altaylı aldı kanattan çok güzel bastırıyor. Defansın müdahalesi var ama top yine on sporlarda kaldı derken Efe çok güzel girdi araya. Şimdi Hasan. Hasan. Hasan geldi şimdi Roberto Carlos'a doğru. Aziz defansın çok güzel müdahalesi var. Kaleci, kalede Boran. Tehlikeli hareketler Boran. Şimdi Murat kap topu. Murat geçti rakibini Murat. Murat, kaleci Boran başarılı. Şimdi Yusuf Melle. Melle tekrar top yine Roberto Carlos'ta kaldı. Aziz. Aziz. Aziz indirdi kafayı. Adeta Fenerbahçe'nin cenabetliği bulaşmış gibi. Aziz ikidir bu fırsatları değerlendiremiyor. Şimdi Altaylı'dan şık bir şık bir hareket. Döndü, gördü rakibini, çok güzel bir ara pas ama kaleci Kemal çok büyük bir hata yaptı ve korner. Şimdi Zafer. Berke'ye doğru oynadı. Roberto Carlos'a doğru Roberto Carlos. Çok güzel şutları var. Carlos kalede Boran başarılı. Şimdi Aziz. Aziz. Aziz Carlos ve gol. Eskiden olsaydı hepsini bizlerdi Carlos ama yaşlılığından itibaren eski performansı yok artık. Şimdi İbo oynadı tekrar Yusuf, Yusuf döndü kalecisine Boran'a. Boran. Boran oynadı şimdi Yusuf Melle'ye. Yusuf oynadı Çağrı'ya. Çağrı. Çağrı rakibini çok güzel geçti. Çağrı gidiyor baktı arkadaşlarına. Çağrı kendisi aldı gidiyor topu. Çağrı verdi Yusuf Melle'ye. Yusuf Melle gördü kanadı derken Efe çok güzel girdi oraya. Efe'den kötü bir pas. Murat yetişemedi. Kaleci Boran çıkıştı kalesinden. Boran. Boran korner. Hiç riske atmadı. Kaleci Murat hızlı kullandı Efe. Çok kötü bir kafa vuruşu. Şimdi karşı kontra atak şansı olabilir ama çıkarken sorun yaşadılar Yusuf Melle. Yusuf Melle çok kötü bir pas. İşte top tekrar onlarda kaldı.
Kaleye Boran'a kadar geldi. Şimdi Boran oynadı. Şimdi Yusuf Melle. Yusuf. Yusuf. Yusuf gördü şimdi oyuncusunu Yusuf. Tekrar Yusuf'a gelen bir yerde. Yusuf tekrar güzel bir pas. Efe son anda girdi. Şimdi Roberto Carlos. Roberto Carlos açtı ortasını. Kalede Boran başarılı. Şimdi Boran ileri gördü. Kontra atak şansı. Çok güzel geçiş. Defansta Berke dikkatli. Hiç risk atmadan korner atıyor direkt. On, onlar için çok güzel bir korner fırsatı daha. Yusuf Melle. Yusuf Melle. Yusuf Melle yakın oynamayı tercih etti. Yusuf Melle şimdi döndü Çağrı'ya kadar. Çağrı. Çağrı tekrar oynadı Altaylı'ya. Altaylı'dan bir dönüş. Hasan başarılı. Şimdi bir yakın oynama daha. Tekrar ama pas isabetsiz. Şimdi Şimdi Murat girdi. Ani bir kontra atak şansı. Aziz kaleciye karşı ama çok kötü bir pas. Kaleci, kale, kaleci öndeydi. Şimdi top yine Murat'ta. Murat. Murat'tan şık hareketler. Murat. Murat. Murat gördü, kaleye vurdu. Aziz soktu kafasını. Zafer. Zafer. Zafer pas atacak açı arıyor. Zafer gördü şimdi Hasan. Hasan ayağının altına kaçırdı Murat. Murat. Murat sokuldu. Berke'ye bir anlaşamamazlık oldu orada. Aziz, Aziz'den mükemmel bir bacak arası ama topu kaptırdı. Şimdi kontra atak şansı. Çağrı döndü. Çağrı. Çağrı ilerliyor. Girdi ortaya kadar. Çok güzel bir pas. Yusuf Melle'ye doğru kaleci çıkıştı. Şimdi Görkem'de top. Görkem gördü Altay'a doğru. Çok güzel gördü tersi Yusuf Melle. Bu şansı değerlendirebilecek mi Melle? Melle. Melle. Oynadı çok güzel Görkem'e doğru. Görkem. Berke başarılı. Şimdi atak devam ediyor. Al. Görkem'e geldi tekrar. Görkem, Murat girdi araya. Şimdi Aziz, Aziz'in bir koşusu var. Aziz. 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 Aziz çok güzel sildi rakibinden Aziz. Aziz. Aziz çok kötü bir pas. Aziz pasını veremedi şimdi Altaylı. Girdi orta sahaya kadar minicik bacaklarıyla. Kaleyi gördü şut. Berke'den döndü. Görkem'de şimdi top. Görkem Efe son anda girdi araya. Efe oynadı şimdi Murat'a. Murat'tan çok güzel bir geçiş. Murat. Murat gidiyor, verdi Aziz'e. Aziz kalede Boran. Aziz ve gol. Durum bir sıfır. iki sıfır mı? Pardon sayın seyirciler, iki sıfırmış. Yanlış saydım. Arada biz de böyle hatalar yapabiliyoruz. beş dakika elli altı saniye.
Şimdi top ortada kaptırılan bir top. Carlos umarım bir şey yoktur. Topun üstüne basarak düştü ama çok kötü bir pas. Top Efe'de kaldı. Efe Murat'a doğru oynadı. Arkada Aziz var. Murat, Murat topu çekmeye çalıştı ama rakip takımın defansından çıktığı için korner. Şimdi Murat hızlı oynadı Aziz'e doğru. Aziz dokunamadı Aziz. Aziz herhalde vücudunda kuru bir yer kaldı. Bu maç aynı öyle. <laughs> Takım arkadaşı Murat da şikayetçi ondan. Şimdi Çağrı. Çağrı orta sahada aldı gidiyor. Çağrı'dan çok güzel geçiş. Çağrı verdi şimdi Melle. Melle çok güzel çevirdi ortaya doğru. Efe'den top sekti Görkem şimdi. Görkem gördü Melle'yi. Melle'ye verdi. Çok güzel bir bacak arası. Melle çok güzel çekti topu. Melle ikinci şahıs olmadı. Şimdi Murat. Evet. Kalecimiz Boran. Şimdi Berke. Hasan Kaban. Hasan. Hasan uzun oynamayı tercih etti. Aziz'e doğru geldi top. Aziz. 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 Aziz vurdu ve gol. üç sıfır. Aziz beş kaçırıyorsa bir atıyor. Takım arkadaşları da ondan şikayetçi ama Aziz moralini bozmamaya çalışıyor. Şimdi Çağrı kullandı santrayı. Çağrı. Şimdi atacak bir delik arıyor. O deliği bulamıyor. Döndü şimdi kalecisi Boran'a kadar. Boran. Boran Melle açıldı ama Boran uzun oynamayı tercih etti. Boran'dan Hasan Kaban'dan çok kritik bir müdahale. Yusuf Melle. Yusuf Melle ortayı çok güzel gördü ama top sekiz, top kontrol kötü. Şimdi kontra atak şansı. Murat. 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 Şimdi Zafer. Zafer çok güzel oynadı Murat'a. Murat kontrolünü yaptı. Murat'tan bir Rabona orta. Ama başarılı değil. Şimdi kontra atak şansı. Dördü üçler şu an şut. Çok kötü bir şut. Orada Görkem'e doğru oynayabilirdi. Görkem arkadaşına kızdı. Niye pas vermiyorsun diye. Kemal. Kaleci Kemal. Şimdi Aziz'e doğru oynadı Aziz. Aziz. Aziz'den kötü bir pas. Kaptırılan bir top. Kalecisi Boran'a kadar oynadı Çağrı. Boran. Boran baskı yedi. Ama Boran kalesinde başarılı. Şimdi kötü bir pas. Boran yetişebilecek mi o topa? Yetişti. Aziz. Aziz. Aziz'den güzel çık hareketler. Aziz. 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 Vuracakmış gibi yaptı, vurmadı. Şimdi Görkem kaptı topu. Görkem. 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 Aldı şimdi İbo. Kaleci Boran'dan çok güzel bir kurtarış.
dokuz dakika. Şimdi Murat'tan çok güzel bir gol. Murat ayağının içiyle aynı Harry Kane'i özletecek bir gol. Karşı takım ileri çıkarken çok sıkıntı yaşıyor. İlerideki gol oyuncularını bulamıyor turuncu takım. on ikiler ise defansta biraz sıkıntı yaşayıp ilerideki oyuncularıyla işi bitiriyor. Ama bu kanat oyuncusu Aziz bugün herhalde gününde değil. Şimdi Görkem. Görkem verdi Yusuf Melle'ye. Yusuf Melle. Yusuf Melle geçti rakibini. Melle ikinci rakibine geçti. Melle gidiyor. Melle. Melle. Çok güzel bir pas. Şut ve gol. Çağrı. Takımına moralini bozma diyor. Ve geri dönüyorlar. dört bir. Bir oyuncu değişikliği geliyor. on dakika. Hakem, oy- hakem oyunu durdurdu. Bir oyuncu değişikliği geliyor. E, bu sene Ergin hocamız, Ergin Mutlu hakemimiz de FIFA Go kartını aldı. Murat şimdi vuracak bir şey attı, verdi Aziz'e. Hamle, bir hamle, iki hamle oyuncusu geldi. Biri Emre Demirtaş, biri de Arda. Şimdi Berke, Berke topu kaptırdı orada Altaylı'ya. Altaylı'dan bir pas denemesi ama olmadı. Şimdi Zafer ileri doğru Murat'a çok güzel bir çok güzel bir pas. Murat, Murat. Murat içeri baktı, geçti rakibini. Murat. Murat önü bomboş. Murat Zafer'e veremedi orada Yusuf Melle. Yusuf Melle'den Emre'ye. Emre. Emre çok güzel oynadı Görkem'e. Görkem. Görkem'den çok kötü bir pas şimdi Zafer. Zafer oynadı ortaya. Murat. Murat'tan Berke'ye. Zafer tamamladı ve durum beş bir. Maç santrayla başlayacak. Altaylı. Altaylı. Lan Altay, senin ismin ne? Yağız. Şimdi top Yağız'da. Yağız'dan Arda'ya. Arda ile Emre hamle oyuncusu olarak girdi. Belki beş birden sonra bir ümit maçı çevirebilirler. Futbolda dakika bitmeden ümitler bitmez. Arda. Yusuf Melle'ye doğru çok güzel oynadı. Yusuf Melle. Yusuf Melle rakibini geçemedi. Yusuf Melle topu kaptırdı. Yusuf Melle döndü şimdi tekrar aldı. Tehlike geçti Arda. Arda'dan Emre'ye. Emre. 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 Emre'de top kaldı. Emre. Emre. Emre oynadı şimdi Görkem'e. Görkem. Görkem orta. El. Ve hakem Ergün Mutlu elini verdi. Hakem Ergün Mutlu el, el, el işaretini verdi. Çok kritik bir yerden serbest vuruş kullanılacak.
Çok kritik bir yerden serbest vuruş kazandılar. Belki eğer bu atak gol olursa geri dönme umut şansları olabilir. Şimdi topun başında Görkem. Oyun arkadaşları takım takım arkadaşları Görkem'e saracak, salacak herhalde. Şimdi Görkem. Topun başında Görkem. Barajı ayarladı hakem. Ve hakem düdüğünü çaldı. Şimdi Arda. Görkem kısa kullandı. Çağrı vurdu. Top dışarıda. Diğer savunma oyuncularına sekti. Korner. Değil herhalde, korner değil. Yanlış bir serbest vuruş kullanılmış. Tekrar, tekrarlanacak şimdi. Şimdi Görkem. Görkem. Görkem topun başında. Görkem Emre doğru içeri girdi. Emre'ye doğru oynadı ama isabetsiz bir pas oldu. Top şimdi Emre'de, atak devam edecek. Emre. Emre Aziz'den kurtulabilecek mi? Emre topu tutma, oyunda tutma çabaları. Emre, Emre korner. Emre takımda korner kazandırıyor şimdi Yağız. Yağız göndü Çağrı'ya. Çağrı. Çağrı topu ayağına dolaştı Çağrı. Çağrı kalesine kadar oynadı. Şimdi bir baskı var. Boran topu kaptırdı. Zafer. Zafer gidiyor. Zafer. Zafer vurdu ve gol. altı bir. Boran'ın büyük bir hatası. Pahalıya patladı. Aynı Manchester United'ın Onana hatası gibi Galatasaray maçında bir penaltı kazandı ama Icardi tabii ki penaltı kaçırmıştı. Ardından üç dakika sonra çok şık bir golle gol atmıştı. Şimdi Arda. Arda ile içeri doğru sıyırdı Efe. Yağız. Yağız aldı şimdi o topu. Yağız Emre, Emre kadar geldi. Yağız Emre, Emre'ye, kaleye Boran oynadı. Boran Emre oynadı tekrar Emre. Emre oynadı tekrar Yağız'a. Yağız şimdi hızlı bir çıkış yapıyorlar Yağız. Yağız defans dördü üç yakalandı Yağız. Yağız. Yağız çekti topu geri. Yağız. Yağız gördü şimdi Yusuf Melle. Yusuf Melle'den çok kötü bir pas. Şimdi Yağız aldı o topu tekrar. Aziz çabalıyor. Aziz aldı o topu, gidiyor şimdi. Aziz. üçe bir yakalandılar. Aziz. Aziz. Aziz ve gol. Uzak köşeye çok güzel bir plase saldı. Yağmurdan dolayı Ergin Mutlu maçı bitirdi. Sakatlık olmasın diye.